Arkadaşlar e, bugün Arzu Hanım kendi kanalında e, şey yapacak, bir karışım yapacak. Bu bir çam türü, Pinus nigra değil ama Ladin çam türü.
Ladin
Şöyle göstereyim. Bunların şu başlarını toplayacağız arkadaşlar. Yanımıza filizlerini toplayacağız.
filizlerini,
Bunlar kansere, kuaya, başka
ya beyin kanserine, akciğer kanserine, kova, bronşit, verem, Allah korusun, hepsini Allah korusun tabii ki.
çok iyi geliyormuş. Allah korusun.
Çok iyi geldiği iddia ediliyor.
Söyleyeyim.
Bir de yeniyor.
Çiğ yeniyor mu bunlar?
Tam mevsimi.
Hmm.
Yapılışını göstereceğim dostlarım. Muhakkak bu videoyu seyredin ve lütfen önerin.
Evet, uğur böceğimiz de var.
Hani?
Hı, bakın.
Ha, uğur böceğimiz de var. Zaten hayvan kabul günümüz oluyor bize.
O zaman toplayalım mı?
Toplayalım bebeğim şimdi.
Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar şimdi nasıl topladığımı göstereceğim. Yaklaşın. Şöyle Arzu Hanım bana gösterdi. Şöyle şöyle alıp sadece filizlerine bakın, şöyle yakınlaşalım.
Filizlerini alıyoruz dostlar.
Bakın koparmıyorum. Sadece filizlerini. Sonra poşetim.
Dostlar, adı Ladin. Ladin'in her çamda çıkmıyor. Ee, muhakkak lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Ee, ve tavsiye de edin. İddia inanılmaz faydalı iddia. Dostlar bu çok büyümüş bir ladin. Bundan da topluyoruz. Allah'a binlerce şükür ki Ankara'mızda, değil mi Tuğba?
Ladin bolluğu var maşallah.
Ladin bolluğu var yani. Her yerde ama bu ağaç bitiyor. Aklınızda olsun. Akciğer kanseri, beyin kanseri tekrarlıyorum. Kova, verem, bronşit, zatüre çok iyi geldiği iddia ediliyor. İddia yoğun bir iddia bu ve e, hiç duymadım alerjik reaksiyonu. Siz gene araştırın diye düşünüyorum. Bir dostlar, biraz soluk soluğayım.
Yürüyüş yaptın.
Ha, yürüyüş yaptık. Ondan sonra şimdi gölge bir yer bulduk. Orada kendimizi konuşlandırdık.
Evet.
Nasılsın Fethi?
İyiyim Allah'a çok şükür.
Her şeyinle iyisin.
Çok şükür. Çok şükür iyiyim.
Mayıs'ın sonunda M R'ımız var. Onun randevusunu alacağız. Salı günü
Tüm anne, annelerin anneler gününü kutluyorum.
aynen bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum ama olsun değil mi?
Olsun canım.
Üç gün sonra, beş gün sonra, on gün sonra.
Olsun canım, yani sonuçta bugün anneler günü.
Evet.
Biz, biz de bugün kutlama yapalım da.
Evet.
Sen ne zaman atarsan at.
Aynen. Kendi annemin anneler gününü kutluyorum. Tüm annelerin anneler günü kutluyorum. Sen de kendi <laughs> anneler gününü kutla.
Kutladım ben canım.
<laughs> Kutladın mı iyi?
Telefonu açtım.
Öyle işte dostlarım. Ee, Salı günü de şey kemoterapi Tamadola başlıyoruz. Dediğim gibi yirmi üç günden yirmi üç güne alıyor beş gün. Tamadola başlayacağız şimdi.
Evet, ilaca başladık.
Öyle ilaca başlayacağız. Burası Fethiş ağacı.
Vallahi
Sanki limona da benziyor ama burada limon da gitmez ki, tutmaz mı?
limona, limona da benziyor gibi ama tam da şey yapamadım ya.
Değil mi? Ben de çıkartamadım. Dostlarım, görüşürüz. Böyle ilginç bir şey falan bulursam, bir bilgi öğrenirsem bu videomla birleştireceğim. Sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın. Burada daha net görülüyor arkadaşlar. Bakın çamlardan çıkan şu filizleri topluyoruz. Fethi bir gösterir misin? Göremiyorum ki. Ha. Ya tam öyle dur. Fethi topluyor. <laughs> Fethi ve çam. Vallahi zor toplanıyor. Şeyler batıyor insanın eline. Ah ah. Şu dikenleri batıyor. Tazeleri toplayacağız ya.
Ladinlerimizi topladık. Ladinlerin uçlarını topladık arkadaşlar. Onları, filizlerini topladık, evet.
Filiz onlar. Filiz filiz. Türkçe meali.
E, <laughs> e, şimdi onları sirkeli suda falan bekletiyoruz. O aşamalarını falan da sizlere göstereceğiz. Ondan sonra Arzum diğer aşamalarını anlatacak size. Şimdi anlatmayayım, videonun sonuna kadar izleyin diye. E, Fethi Bey'in de yanında değiliz. Hem Fethi Bey hakkında da konuşalım dedik. Onun için Arzu Hanım'a sorularımızı soruyorum. Arzu Hanım, Fethi Bey'in şu anki seyri ne?
Heh. Şimdi tatlım işte dördüncü kür kemoterapiye başladık. Tamadol beş günlük.
Hı hı.
Bugün başladı. Ondan sonra iki yüz elli miligram alıyor. Birazcık tabii o da vücutta halsizlik yapıyor.
Evet.
Damardan verilen kemoterapi gibi değil ama o da etken. Ama e, genel durumu iyi. Bu
Damardan olunca, damardan alınca daha mı tehlikeli cinsler oluyor?
tehlikeli olarak değil. O birazcık daha böyle hani tamadolun yok etmediği, tümörler yükselttiği zaman damardan veriyorlar.
Peki ilk önce onu verip de hani Tamadol'u beklemeden de olmuyor mu? Neyse, çok soru sordum.
Ya onkologlar ona da diyor ki işte vücudu daha az ilk başta zararlarla falan filan hani geçireceğiz diyor.
Hmm.
Ya işte bilmiyorum Tuğba'cığım. Dün işte kan tahlilleri çıktı. Çünkü Tamadola başlamadan önce on üç günde bir kan tahlili veriyoruz.
Evet.
Kanında trigliserit ve kolesterol yüksek çıktı. Birazcık onu yağ konusunda diyete soktuk.
<laughs> Ama Fethi Bey'in iştahı açılmadı mı?
Mecbur çünkü çok yiyor. Çok. Artık onu da uyardık. Öyle tatlım.
Hı.
Neyse markete gidiyoruz şimdi.
Yani evet, marketten sonra görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın. Topladığım ladinin filizlerini böyle suda beklettik, sirkeli suda. Birazdan onları süzeceğim. Diğer aşamaları göstereceğim. Mutfak robotuna koydum.
Bir şey kalmamış.
Geçireceğim. Siz blenderdan da geçirebilirsiniz.
Bir şey kalmamış diye.
Geçireceğim. Fethi telefonla konuşuyor.
Bir şey kalmamış canım.
Ve gerçekten ben bunu yaptım.
Olur olmaz elbette gelecek Allah Allah gecinden versin.
Yedim. İlk defa faydalı bir şeyin lezzetli olduğunu gördüm.
Birinci yolundan ondan sonra bir de ben orucunu bizden.
İlk defa.
Ya ufak tefek ufak tefek sıkıntı olmaz ya.
Arkadaşlar mis gibi çam kokuyor. Öyle böyle güzel değil. İlk defa çok yararlı bir şeyin tadı lezzetli.
İyi hadi size kolay gelsin o zaman.
Ekşimtırak, muhteşem.
Siz toprağımda birazcık daha oyna.
Şimdi böyle bunları şöyle kavanoza koyuyorum. Fethi.
Böyle, böyle mi çekiyorsun?
Efendim?
Böyle mi çekiyor, çekiliyor bu?
Evet evet öyle çekiliyor. Fethi'cim tamadolun bitince.
İnşallah.
Canım benim söyle.
Mis gibi kokusu var. Çağla gibi kokuyor.
Evet ya.
Değil mi?
Oh, oh.
Vallahi şifa.
Do şifa şifa. Doğa, doğadan gelen şifa.
Vallahi elimizden geleni yapıyoruz. Fethi Efendi'nin tümörü yenilenmesin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnsanlara bilgili o- Ya yenilenirse de korkmuyoruz.
Ya her, herhalde canım. Yenilense de yapacak bir şey yok yani.
Fethi sakın sakın korkma sakın. Elimizden gelin.
Yenilense de yenilenecek zaten yani.
Oğlum yeni, on dört yıl sonra yenilenmedi mi?
Yenilendi.
Bir şey oldu mu?
Bir on dört sene sonra daha bir daha yenilenirse artık yapacak bir şey yok.
Ya <laughs> bir şey yok.
<laughs>
Fethi'nin kafasını kıracağım bu sefer.
O zaman
<laughs> Arkadaşlar akşam yatmadan bir tatlı kaşığı yiyorsunuz. Allah şifa versin. Cim yaprak topluyor. Yarın sarmam var yani.
yani sarma var menüde.
Wow. Fethi karar verdi ne olduğuna, yaprak topluyoruz. İşte şu edepsiz var ya, şu edepsiz. Şu edepsiz bizim canımıza yetiyor. Odin. Bak oğlum bak. Fethiciğim de dıbız kafasıyla seçiliyor oradan. Odin gel. Gel anneciğim gel. Şöyle topluyoruz. Bayağı büyümüş.
Daha çok olur lan.
Evet evet daha çok olur. Allah Odin geldi. Odin. Aa! Ya ne ne?
Arkadaşlar
<laughs> Fethi ya. Dur.
bir hafta içinde bin abone olalım.
Ay evet bin, bir hafta içinde bin abone olalım. Bugün en kaçı Fethi?
Bin ayın onu.
on Mayıs iki bin yirmi iki. Lütfen herkese yayın. Demin niye yalıyordun lan elimi? Telefonu yalıyor manyak ya. Allah Allah. Ben bahçemi çok seviyorum. Yani e, apartman dairelerini sevmiyorum. <laughs> Zaten Tutkucan burada oturacak. Bu ev ta- tadilata girecek Eylül gibi falan. Diliyorum o tadilat ve önce sonrası yapacağım sizlere. Ev izlemeyi sevenlere.